Ola ola.
Buradaki oyuncakları bakalım kaç dakikada toplayacaklar. Hadi bakalım.
Anne.
Hadi bakalım.
Babamın koca oyuncak alsın.
Ela geldi bile. Bakalım Umut geliyor mu? Evet, Umut da geldi.
Aklına daha iyi.
Azra da geldi.
Beni biri e, bir ayağımdan tutabilir mi? Dönüşüm başlatacağım.
Efendim?
E, dönüşüm başlatacağım.
Azra'cığım istersen ayıcı yatıralım öyle topla.
Biri benim ayağımdan tutabilir mi? Makine kendim yapacağım.
Yatağa yatıralım onu. Hadi oyuncakları toplayın bakalım.
Bir ayağımdan tutsun.
Aa, burada kedi varmış.
Bir ayağımdan
Kedi.
Bana verebilirsin ayıcığı.
kaldırsın.
Bana ver.
Ayağımı kaldırın. Ayağımı kaldır.
Keremcim sen de verir misin?
Ayağımı kaldırın.
Oyuncaklarınızı toplayın, geri vereceğim. Hadi bakalım.
Ayağımı kaldır ayağımı. Ayağımı kaldır.
Aferin size. Aferin çocuklar.
Ya ayağımı kaldır Azra.
Ne?
Şöyle ayağımı kaldır, onları koy. Ha, şimdi koy. Hadi tut.
Tuttum.
Ayaklarımdan tut, ayaklarımdan. Ayaklarımdan tut Azra.
Aferin. Ela, Ela atağa geçti.
Azra.
Evet Ela.
Azra. Azra ayağımdan tut.
Oley, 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 oley,
Azra.
Biraz daha yanınıza çekebilirsiniz sepeti.
oley.
Keremcim bak ayağının orada da var.
Ben top.
Onları da al.
Ben hepsini aynı yere koyuyorum.
Oley, oley, oley. Oley, oley.
Ben hepsini aynı yere koyuyorum.
Oley, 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 oley.
Sessiz olun.
Oley, oley, oley. Oley, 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 oley.
Sessiz olun.
Oley, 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 oley.
Sessiz olun. Yeter. Yeter artık. Kendimi intihar ettim silahıyla. Sessiz olun.
Ödül var kazanana.
Evet.
Umut'un elleri titriyor. Evet, sepetimiz dolmak üzere.
Evet. Oley. Olmak üzere. Oley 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 oley.
Aleykümselam. Kara delik olacağım.
Anne.
Efendim.
Şuna bak, şuna şuna. Bunu
Bakayım.
Sen susar mısın?
benim eve götürelim mi?
İzin alalım öyle.
Oley oley oley. Hediye de eve götürmeyelim.
Ah ah. Ben artık söylüyorum.
Oley oley. Oley. Anneciğim gelelim. Ablam bu. Sana. Ya ya bu. Alıyorum.
Kedi nerede? Kedi taklar bir yerlere mi saklandı?
Ama oyuncaklarımız hala bitmedi arkadaşlar.
Ben koyuyorum.
Ben koyuyorum. Arkadaşlar.
Oo, o neymiş sinek? Bir bakabilir miyiz?
Bakın. Ben de bakacağım.
Oo, sinek gelmiş kameramıza.
Le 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 le.
Doldu.
Doldurmak üzere.
Evet, doldurmak üzeresiniz.
Sineği neden buraya attınız? Sinek öldü.
Doldurmak üzere.
Ben bunu alacağım. Ama yok gibi işte.
Doldurduk iyice. Bak bak bak. Bak bak.
Oh my god.
Ben seni görebiliyorum.
Oh my god.
Ama ayağıma batıyor. Şu şey yanıyor. Ayağıma batıyor.
Ne ne ne? Ama böyle.
Az kaldı. Hadi bakalım ödülünüz.
Nohut mu?
Ödülünüz geliyor.
Ne?
Sürpriz.
Evet ama önce bunları toplayalım. Zehra söyleyecek.
Ela'cığım sen de gelir misin?
Değil mi?
Siz de ister miydiniz?
Kırmızı.
Teşekkür ederiz.
Kırmızı.
Oo, o neymiş kızım?
Oy. Düşüyorum.
Peki.
Oo.
yirmi çikolatalık üstünde mesmalı olan kalem işte.
Zehra teyze.
Barbunya.
Zehra teyze seni görebiliyorum.
Merhaba canım. Bitti mi? Aferin size.
Tam değil. Ama tam değil. Daha bitmedi.
Hadi ödülümüze gidelim hep beraber.
Bitti mi tam değil? Ne?
Ödülümüze.
Tamam.
Hadi buyurun.
Girebiliyorum.
E?
Bakalım çocukların oyuncakları topladığı için ödülümüze.
Verme mi?
Evet, Ayıcık Bombo biraz daha önce davrandı sanki. Evet, aferin size. Hadi meyvemizi yiyelim.